KHK'ların iade edeceğiz. Efendim tamamını mı?
Tamam.
İade edeceğiz. Sonra işte hakkında soruşturma kovuşturma olmayan falan mağduriyetler.
Mağduriyetler falan.
Mesela Gülizar Biçer var yine milletvekili.
Mağduriyetler giderildi.
İşte yeniden yargılama falan. Tam onları yapmışlar. Bak cürete bak, cürete.
Tabii.
Bak suç, bak suç.
Şimdi net.
Suçlu, suçsuz ayırmadan diyor ya. Tüylerim diken diken oluyor. Bak diyor ki bir tanesinde Türk diyor ki şeyler diyor Anayasa Mahkemesi ve AİHM'de tazminat mahkum olursa diyor.
Yani net niyetini söylemiş.
Özür dilerim bak bu çok önemli. Bak bu çok önemli. Hakimlerin hakkını vermek lazım. Anayasa Mahkemesi AİHM'de Türkiye mahkum olursa hakimden diyor rücu edilecek diyor. Bir, bak sen Anayasa Mahkemesi'nin böyle salt hukuki kararlar verdiğini mi düşünüyorsun? Sen Anayasa Mahkemesi, AİHM'in salt hukuki kararlar verdiğini düşünüyorsun.
Siyasi kararlar.
Getireceksin bunu. Bak bu ülkenin birinci derece mahkemesi var. İstinafı var. Yargıtayı var, Danıştay'ı var. Tamam yani üst mahkemeleri var. Bunlar bir karar verecekler. Birinci mahkeme karar verecek, ikincisi onaylayacak, üçüncüsü de onaylayacak. Bunun genel kurulu var, dairesi var. Hepsi onaylayacak. 4-5 aşamayı geçecek. Sonra Anayasa Mahkemesi'ne gelecek. Ahmet Altan kararında olduğu gibi diyecek ki deliller yetersiz. Hangi hakla? Hiç Anayasa Mahkemesi'nin delil değerlendirme hakkı var mı?
Ya.
Hayır. Anayasaya uygunluk, yani hakları yenmiş mi? Yargılama sürecinde hakkı var.
Bakın
Bir dakika özür dilerim
Bu
Nedim
bak bunu söyleyeyim.
çok defa olmuştur ama yani bu yeni bir şey değil.
Bak Ahmet Altan kararında verdi değil mi? Geçenlerde verdi. Uşak'ta bir imam. Örgüt evlerine katılmış, toplantılara katılmış, sendika üyesi olmuş. Ne yaptı AİHM? Ya Anayasa Mahkemesi kararı bozdu. Yeniden yargılamaya gönderdi. 30 bin lira da bizim cebimizden bu FETÖ'cüye para yazdı.
Tazminat verildi.
ya
Şimdi bunu diyor ki bu metin diyor ki bunu diyor hakimden alacaksın. Bu ne demek biliyor musun? Mahkemelerde FETÖ'cülere ceza verme.
kimse karar vermeyecek. Tabii, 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 tabii,
Evet, şimdi o
PKK'lara ceza verme.
tabii.
zaman
Şimdi bakın bir
Bir de tazminat öde.
dediğimize geliyor.
tane AYM, bakın
Tabii çünkü ödersin diyor. Yani hakimi tehdit ediyorlar arkadaş.
O
Hakimi tehdit ediyorlar.
bir tane
zaman dediğim şeye geliyoruz yani.
Aynen işte onu söylüyorum.
Yani CHP vaat ediyor aslında bunu.
AYM üyesi
Tabii tabii.
Yani
bir AYM üyesi gece ışık yakarak mesaj verdi.
He. Evet.
Vesayet mesajı. Yani sonuç olarak bu AYM'deki üyelerin bazılarının kime hizmet ettikleri belli. Bu milletin, Türk milletinin, Türk devletinin bekasıyla ilgili bir duruşları yok. Bunu buradan söylüyorum.
ve nitekim şey de var.
Yani bunlar tamamen birilerinin aferin almak için, Zühtü Aslan'la dahil olmak üzere birilerinden aferin almak için oralarda varlar.
Anketle.